Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün haftalık kapanışa doğru giderken piyasalar global ölçekte Noel nedeniyle kapalı olduğu için hareketsiz olduğu bir dönem içerisinde olduğunu söyleyebiliriz ama bizim yine konuşacaklarımız var. Potansiyel piyasa hareketlerinden bahsedeceğiz. Hangi ürünlerde kar almak lazım, hangi ürünlerde yola devam etmek lazım, bunlardan bahsedeceğiz. Birazdan grafiklere geçtiğimizde bunları anlatacağım. Videonun en başında YouTube algoritmalarına karşı sizlerden desteklerinizi rica ederek bu sefer başlamak istiyorum. Bot yorumların sayısı gerçekten son derece arttı. Bizim kanalımıza son derece zarar verdiği bir alan buldular kendilerine. Bu yüzden sizin yaptığınız her bir yorum ve beğeni benim için kıymetli. Destek veren herkese de çok teşekkür ederim. Zaten yazdığınız yorumları da video altında kontrol ediyorum. Bakıyorum kimler neler yazmış, hangi konulardan bahsetmiş diye. Özellikle altında, gümüşte alınan pozisyonlarda, değerlendirilen pozisyonlarda birçok insanın kar alım noktalarına kendilerince ulaştığını açıkladıklarını okudum. Bazı insanlar ev aldıklarını, bazıları araba aldıklarını, yani karlarını bir şekilde hayatlarına entegre ederek realize ettiklerini okudum. Ve bu yorumları okumak, bu yorumları görmek benim için gerçekten çok keyifli. Kazancınız bol olsun. Şimdi piyasalar adına dediğim gibi çok fazla bir veri akışı yok ama en son Fed tarafından gelen bir açıklama vardı. Trump'ın son atadığı Fed üyesi Myron, para politikasında bir ayarlama yapmamız lazım dedi. Ve bu ayarlama dediği şey de aslında resesyon riskine karşı para politikasını faizi indireceğimiz şekilde ayarlamamız lazım. Ben burada 25 baz puan ya da 50 baz puan konusunda karar vermedim ama faiz indirimlerine devam etmemiz lazım. Çünkü resesyon bizi çok net şekilde tehdit ediyor gibi bir yorumda bulundu. Yani global likidite tarafında da bir sıkıntı var aslında. Faiz indirimleri Amerika'da biraz daha zorunlu bir hale gelecek gibi görünüyor. Yani Fed Başkanı Powell her ne kadar ben faiz indirimlerine temkinli yaklaşıyorum gibi söylemlerde bulunsa da Amerika faiz indirdi, indirmeye de devam edecek gibi görünüyor. Bakın mesela Japonya'dan gelen son verilerde Japon Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamada onlar derler ki en son bir faiz artışı yapmıştık. Bu faiz artışı ile birlikte 1995'ten beri en yüksek seviyeye geldik ama hala yeterli değil, hala faiz artışı yapabiliriz şeklinde bir yorum yaptı ki bu çok taze bir yorum. Ve bu yorumun piyasalara olan etkisi nedir dediğimizde özellikle Japon ev hanımları denen bir olgu vardır. Bu olgu içerisinde onlar yurt dışında piyasalara, borsalara para akışları sağlarlar. Çünkü kendi ülkelerinde çok ucuza maliyetlenirler, çok ucuza borçlanırlar ve bu ucuza borçlandıkları paralarla Amerikan borsalarında, yurt dışında, altında, gümüşte ya da faiz alabilecekleri ülkelerde, Türkiye gibi alanlarda bunları değerlendirirler. Ama Japon Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı son açıklamalarla birlikte belki orada da bir tedirginlik ortaya çıkıyor diyebiliriz. Yani global likidite, para akışı dediğimiz kavramda Bir problem ortaya çıkmaya başlıyor. Bazı piyasalara bu yüzden dikkat etmek, bazı piyasalarda da aksine pozisyonları korumak lazım. Bunlar hangileri olması lazım dersek bakalım haftalık kapanışa doğru giderken hangi piyasa nasıl görünüyor? Hepsinden ayrı ayrı bahsedelim dostlar. Şimdi öncelikle Amerikan borsa tarafına, Nasdaq'a baktığımızda bugün dediğim gibi Noel nedeniyle piyasa kapalı. Kapanış öncesindeki verilere de şöyle bir baktığımızda zirve bant alana yakın durumda olan bir Nasdaq 100 var. Amerikan borsa tarafında doygunluğun arttığını, bu nedenle kendi adıma değerlendirdiğim pozisyonlarda bu nokta itibariyle Amerikan borsa tarafında dikkatimi artırdığımı tekrar yinelemek isterim. Yani bana göre Aralık ve Ocak ayı periyodu içerisinde Borsa İstanbul Amerikan borsadan daha pozitif hareket edebilecek bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Kulağa çok çılgınca geliyor olabilir. Yani Amerikan borsa, Borsa İstanbul'dan nasıl daha pozitif hareket eder diyenler de olabilir. Ama böyle bir ters köşe durum söz konusu olduğunu düşünüyorum. Aralık ayında aslında nispeten böyle bir durum var gibi diyebiliriz. Borsa İstanbul'da yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Nasdaq 100 için şunu söyleyeyim. Bu 24.000 seviyelerini kaybedene kadar pozitifliğini korumaya devam edecek. Pozisyonları buna göre ayarlamak lazım. Ama yeni alım noktalarında çok sıcak değilim Amerikan borsa tarafında. Ama Borsa İstanbul'da biraz daha pozitif olduğumdan bahsediyorum. 10.800 seviyesi itibariyle ben yılı kapatacağımız seviye içerisinde Borsa İstanbul'un rekor kırabileceğinden bahsetmiştim. O rekor seviyeye doğru ilerliyor. Bugün, yarın, önümüzdeki hafta başında bakacağız. Birkaç günlük zaman diliminde bu hareketi Borsa İstanbul yapacak mı göreceğiz. Ocak ayı içerisinde de yine nispeten yükseliş hareketinin devamını Borsa İstanbul tarafında bekleyeceğim. Benim için potansiyel bir geri dönüş durumu söz konusu olursa ya da bahsettiğim bu trendde bir kayıp görürsem Borsa İstanbul'dan umudu kestim gibi bir yorumda yaparım. Ama kısa vadeli döngüde dediğim gibi Aralık, Ocak ayı içerisinde Borsa İstanbul'da yükseliş beklentim var ve Amerikan borsa tarafında Borsa İstanbul'dan daha iyi bir hareket beklemiyorum bu süreç içerisinde. Bekleyip izleyip göreceğiz tabii bunu. Altın gümüşte en son iyi yükselişler geldikten sonra yatırımcıların artık satalım mı gibi soruları olduğunu görüyorum. Bakın altındaki ons altındaki son duruma baktığımızda 4500 dolar seviyelerine kadar ons altın yükseldi. 4480 dolar seviyelerinde şu anda fiyatlanıyor. Dediğim gibi piyasalar kapalı olduğu için bu fiyatları da burada stabil olarak görüyoruz. 4 saatlik periyotta 4420 dolar seviyesi ons altında destek işlevine gelmiş durumda. Şimdi altınla gümüşü bir kıyasa sokup ondan sonra buradaki yorumumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu destek seviyesine baktıktan sonra gümüşün ons tarafına bir bakalım. Gümüşün ons tarafında 72 dolar seviyelerine kadar yükseldi. İnce bir satış yedi ve tekrar fiyat toparlandı. Zirve alanlarda seyreden bir gümüş izliyoruz. 4 saatlikte onun da potansiyel destek seviyesi şu bölge oldu. 68 dolar seviyesi gümüşte destek olarak takip edilmeli diye düşünüyorum yatırımcılar adına. Dün akşam YouTube katıl canlı yayınında bir takipçim altın gümüş paritesini sormuştu. Yayın biterken sorduğu için cevaplayamamıştım. Onun sorusuna da burada cevap vereyim. Onun vesilesiyle hep birlikte altın gümüş paritesini burada inceleyelim. Bakın altın gümüş rasyosunda Aşağı doğru bir iniş görüyoruz değil mi? Yani ne demek dediğimizde gümüş altından çok daha fazla fiyatlanmış. Altın burada ucuz kalmış. Neye göre ucuz kalmış derseniz benim indikatörlerimden birine göre mesela ucuz kalmış durumda. Bakın şurada en son ucuzluk gösterdiği dönem 2022 dönemiydi. Buradan itibaren yukarıya doğru bir hareket geldi. Bu ne demek oluyor? 2022-25 döneminde altın gümüşten daha fazla para kazandırmış. Burada benim indikatörümde ucuzluk işareti geldiği dönem itibariyle. Şimdi aynı ucuzluk yine burada karşımıza geldi ve önümüzdeki dönem içerisinde bu yüzden bu rasyonun yukarıya doğru hareket etme ihtimali içerisinde, buradan da yukarıya doğru hareket etme ihtimali içerisinde altın gümüşten daha avantajlı bir hale geliyor. Bu sadece yükseliş için geçerli bir yorum değil. Bakın burayı çok iyi anlamak lazım. Şimdi altının ve gümüşün aynı anda düştüğü bir senaryoda altın %5 düşer, gümüş %20 düşerse biz burada rasyoda yine yükseliş göreceğiz. Çünkü bunların arasındaki kıyaslamayı gösteriyor bu rasyo. O zaman bu bizim için ne demek oluyor? İster düşüş yaşansın, isterse yükseliş yaşansın fark etmez. Yapılması gereken en doğru şey, gümüşte bu kadar yüksek kazanımlar varken, altın çok daha geride kalmışken altında ısrar etmeye devam etmek lazım. Gümüşte de kar alımları artık yapmak lazım diye düşünüyorum. Bakınız gümüşe tekrar döndüğümde gümüş yaptığı hareket ne kadar dediğimizde burada kabaca %60 kadar bir yükseliş bir aylık zaman dilimi içerisinde getirdi. Herkesin korktuğu, herkesin almak istemediği yerde biz alım yaparak son bir ay içerisinde %60 gibi bir kazancı gümüşte gördük. Ortalama %50 diyelim. %50 gibi bir kazancı biz gümüşte gördük. Benzer bir kazanım oranını veren bir piyasa olmadı. Bakın platin ve paladyumda da aynı kazanım oranları görüldü. Benzer seviyedeyken onlardan da bahsettim. Özellikle YouTube katıl sohbetinde takip eden yatırımcılara onları da anlattım. Emtia'daki bu yükseliş başka hiçbir yerde yaşanmadı. Kripto para piyasasında yaşanmadı. Bakın Amerikan borsada bile son bir yılda yaşanan yükseliş, Nasdaq'ın yaptığı yükseliş %20 seviyesinde. Son 5 aylık yaptığı yükseliş en diple en tepe alana baktığınızda %50 gibi bir yükseliş. Ama biz burada gümüşte son bir ay içerisinde %50 gibi bir kazancı yakaladıysak bu kazancı ezdirmemek lazım. Çünkü çok hızlı yaşanan bir trend var. Bu hızlı yaşanan trend içerisinde karları ezdirmemek en mantıklı seçenek, en mantıklı senaryo. Bu yüzden gümüş tarafında artık karların toplanması, bereket versin diyerek kenara çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Potansiyel bir düzeltme söz konusu olursa yeni alımları gümüş tarafında yine konuşuruz. Ama dediğim gibi ben yeni alım noktasında değil, kar alım noktasında bir yorum yapıyorum gümüşte. Aynı yorumu ise altında yapmıyorum. Altında yükselen trendin devamını beklemeye devam etmek lazım diyorum. Önümüzdeki senaryolar içerisinde gram altında da en son 5300 TL bir alım noktasıydı. 6450 seviyelerine kadar en azından giden bir trend izleyebileceğimizden bahsetmiştim. Aralık ayı zaten bitti. Ocak ayı içerisinde gram altında yine yükseliş yönlü hareketlerin devamını izleyebiliriz. Ama gümüş artık büyük oranda doygunluğa ulaştığı, kısa vade zaman diliminde söylüyorum, doygunluğa ulaştığı bir bölge içerisine girdi. Biz bunları konuştuktan sonra bir süre sonra Yine yükseliş devam edebilir. Ama önemli olan, asıl olan şey cebe giren paradır. Ben buraya bakarım. Cebinize para girdiyse, kar aldıysanız, kazançlıysanız işin kıymetli tarafı budur. Ben alım dönemlerinde alımlardan bahsediyorum. Riskli olduğu dönemlerde riskli olduğunu anlatıyorum ya da kar alma noktaları geldiğinde kar alma noktalarından bahsediyorum ki gümüş %50 yükselirken bir ay içerisinde hiç kar alma noktalarından ya da gümüşü satın vesaire gibi yorumlardan bahsetmedim. Bugün ilk defa gümüşte bir kar alımı yapılabileceğinden bahsediyorum. Bazıları stopaj ödemeden emtia ürünlerinde altında ya da gümüşte yatırım yapılabilecek ürünler var mı diye soruyor. OKX TR üzerinde böyle bir ürün var. Tether Gold sıklıkla anlattığım bir ürün. %17,5 gibi bir stopaja maruz kalmadan altına birebir destekli olan bu ürünü alıp değerlendirebiliyorsunuz. Yani ben nacizane burada bu değerlendirmeyi yapıyorum. Taşıdığım hala pozisyonlar var burada ve bu Tether Gold'un rezervleri de bir merkez bankası kadar var diyebilirim. Dileyenler, kullanmak isteyenler için video altına OKX TR'nin linkini bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim dostlar. Burada GMSTR kodlu yatırım fonundan da bahsettik. Bu yorum onun için de geçerli. Gümüşün TL paritesi için de geçerli bir durum. Destek seviyesi takip edenler için 94 TL seviyesi gümüşün TL tarafında destek konumuna ulaştı. Potansiyel yükseliş trendinde de herhangi bir bozulma yok. Bakın teknik olarak yükseliş trendinde herhangi bir bozulma yok. Ama bir doygunluk dönemi içerisine geldiğini düşündüğüm için kar alma seçeneklerimi, gerekçelerimi, indikatörlerimdeki bunun karşılıklarını anlatıyorum. Tercih değerlendirme ise tamamen yine size bırakıyorum. Kripto para tarafına geldiğimizde ise Bitcoin için en son takip ettiğimiz alanda 90.500 bölgesinin direnç olduğundan bahsetmiştim. Bu bölgeyi çizdikten sonra son videodan sonra hatta ertesi gün 90.500 seviyesini Bitcoin test etti. Tam olarak o seviyeden döndü. Son videoyu kontrol edip şuraya da bir bakarsınız. Dirençten aşağı doğru tekrar süzüldü. Burada 87.000 bölgelerine yeniden bir dönüş gerçekleştirdi. Benim burada beklentim toparlanıp Bitcoin'in yukarıya doğru gitmesiydi ama benim beklediğim bir hareketi Bitcoin sergilemedi. Son videolar içerisinde zaten bunu sıkça söylüyorum. Ve bazı insanlar da bunu şey zannediyor. Yani anlattığım her şey %100 çıkıyor. Bak altında kazandık, gümüşte kazandık vesaire gibi yorumlar yaptığımı görenler bunu fark etmiyor. Evet, burada benim beklediğim bir trend vardı ve bu gerçekleşmedi. Son birkaç aylık dönemde istediğim gibi gitmedi. Yıllık periyotta kripto para piyasası benim için kazançlı bir hareket sergiledi. Ama son trendde bu kazançların devamı gelmedi. Daha aşağıya inen hareketler gördük. Ve Bitcoin'de önümüzdeki dönem içerisinde ne olacak dediğiniz bir senaryoda ben 84.600 dolar seviyesini Bitcoin'in korumasını, korumaya devam etmesini ve 90.000 dolar, 93.000 dolar seviyelerini Bitcoin'in test etmesini bu kısa döngü içerisinde bekliyorum. Bu test sonrasında da Bitcoin'in yükseliş trendine dönüp dönmediğinin sinyalini alacağımız bölge olacak. Ama biz henüz Bitcoin'de bu hareketlenmeyi görmedik. Altcoin'lerde bu hareketlenmeleri aynı şekilde görmedik. Tether dominansı da aynı şekilde problemli bir bölge içerisinden hala sıyrılmış durumda değil. Bakın Kasım ve Aralık ayı içerisinde %6,5 seviyesini defalarca test etti. Şu anda hala o bölge içerisinde. Biz burada ne istiyoruz? %6,5 seviyesini Tether dominansı aşmasın. Aşağıya doğru insin ki hem Bitcoin hem altcoin'ler nefes alsın. Açıkçası kripto para piyasası adına ilave edebilecek, konuşabilecek çok fazla bir şey yok. Ben de lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Son videolar içerisinde, son dönem içerisinde aynı fiyatlarda, aynı alanlarda hareket eden bir kripto para piyasası var. O yüzden teknik olarak da söyleyebilecek çok fazla bir şey çıkmıyor. Ama diğer piyasalardaki hareket çok bariz. Buna göre alınabilecek aksiyonlar da çok bariz. Videoların tamamını izleyip hayatınıza da bunu bu şekilde entegre etmenizi size yine telkin etmek istiyorum ki ben bu telkini her zaman yapıyorum. Uyanlar portföylerinde daha rahat hareket ediyorlar. Bugün bir ay zaman dilimi içerisinde gümüşte %50, %60 kazanan yatırımcılar karlarını toplamaya başladı. En azından portföyde bir teselli imkanları var ama sadece altcoin alan yatırımcılar, full olarak altcoin yatırımı yapan insanlar bugün daha fazla karamsar bir vaziyet içerisindeler. Umarım onların da topladığı, herkesin karlarını artırdığı yeni bir yıl başlangıcı yaparız. Yıl sonuna doğru verebileceğim son temenni, son güzel cümlelerde bu şekilde olabilir. Yıl bitmeden önce yine bir videomuz daha olur diye tahmin ediyorum. Bunların dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
OKXTR.